Evet arkadaşlar, burası Mersin Bozyazı Yelbiz Kalesi dediğimiz mevki burası. Biraz sonra surları gezeceğiz. Şimdi şu an Bozyazı'yı net görebiliyoruz. Şu mevki Çubukkoyan mevkisi. Hemen şuralar şu gördüğümüz mekanda Paşabeleni. İşte şurası Bozyazı Limanı görüyorsunuz arkadaşlar şurası. Şurası şöyle Kareseli olarak geçiyor. Buradan da Gölgeli mevkisi var. İşte burası. Kale ile ilgili maalesef ki hani vatan haini mi derler, ben öyle yargılıyorum çünkü hani insanlar bu kalemizi resmen delik deşik etmişler. Şu an görebiliriz. Bugün günlerden de 20 Aralık 2020. Evet, şu an kalenin iç kısmındayız. Biraz büyük bir kale, ortalama Bozyazı'daki Softa Kalesi'nden biraz daha büyük kalemiz. Şu an görüyorsunuz. Yelbiz Kalesi ne kadar iştihamlı bir kaleymiş zamanında. Ama maalesef ki hazineciler tarafından yıkılmış bir kale. Şimdi bu taraftan geçelim. Şöyle geçebiliriz. Buralardan. Çok da yüksek bir yermiş ya arkadaş. Ortalama buranın rakım yüksekliği arkadaşlar deniz seviyesinden 622 metre yüksekliktedir. Evet. Şu işleme bakar mısınız? Çok eski bir yapı. Şöyle göstereyim size. Çok yüksek. Evet, şurada hazineciler, define avcıları tahminime göre burada bir yer kazmışlar. Evet. Şu yükseklikte görebiliyoruz. Evet, aynen burayı da kazmışlar. Gördüğünüz gibi. Bir şey bulamamışlar. Tahmine göre inşallah bulmamışlardır. Çünkü bunlar bizim tarihimiz. Evet. Tabii ben bu arada Mehmet Yanık diyeyim. Hükümet Oto Elektrik, Oto Klima, Oto Anahtar sektöründe çalışıyorum. Pazar günümü böyle bir tarih ile sizlere sunum yapma amacında bir Gösterim yapayım demek istemiştim. Evet. Şu an güneş geldiği için biraz zor olabiliyor ama evet. Şu an görüyorsunuz. Tahminime göre arkadaşlar bu olduğumuz zemin, yani şu an olmuş olduğum yer tahminime göre ben biraz toprak üstündeyim. Çünkü kalenin surları o kadar yüksek ki yani hani böyle bir şey yapılsa, yani arkeolog çalışmaları yapılsa, şunlar temizlense, şöyle şunlar tekrar deşilerek kalenin zemini ulaştırsa biraz daha iştahlı olacak. Evet. Kalenin görüyorsunuz surlar bir ölçülerde orada. Şimdi evet görüyorsunuz. Şuradan geçelim. Evet. Dış cephe hali bu. Arkadaşlar. Evet, şurada su sarnıcı varmış tahminime göre. Burada baktığımızda evet şuradan yürüyerek gidiliyormuş da şuradan şöyle. Ama biz tabii ki bunun ucu bunun altından ağrı buradan buraya çıkıyor diyebiliriz arkadaşlar. Buradan da görüyorsunuz şu alanı kazmışlar. Böyle şu an ben üst katındayım. Burada böyle mehilli şey varmış. İnce taşlar varmış. Su sargıncı olarak kullanılıyormuş. Yani yukarıdan yağmur sularının biriken sular takriben burada birikiyormuş. Evet arkadaşlar şu kalenin dış cephesi. Şu an dış cephesine de gidebiliriz. Evet görüyorsunuz. Dış cephesi şöyle. Tekrar burada da bir aynı su sarnıcı diyelim. Burada bir yapı var tabii ki. Aynen olur. Şuradan düşmeden gidelim. Evet. Dış çapı burası. Kalemizin. Tabii kale ortalama hani 3-5 parça haline görünüyor ama eskiden tüm kaleymiş. Onun için arkadaşlar Efendim. Şurada da bir, evet. Hemen burada göstereyim sizlere de. Burada görecek olduğunuz burada yapıtlar var. Hemen burada şöyle kalenin dış cephesi. Hemen şöyle göstereyim size. Buradan şöyle şöyle diyorum. Buradan tekrar size daha geniş bir fotoğraf çekmek için surun üstüne çıkacağım. Sıkıntı olmazsa. Evet, bu hemen surun son kesimi. Güney tarafı. Evet, şöyle. Şöyle görebiliyorsunuz. Evet. Efendim. Geliyorum. Ve bu arada videomu sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Tarihimize, toprağımıza sahip çıkalım. Bir millet, bir ulus olarak. Tekrar görüşmek üzere. İyi günler diliyorum. Mersin Bozyazı'dan saygı ve sevgilerimi sunuyorum.